Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Call of Duty'deki en iyi silahları göstereceğim. Bir, şu benim kullandığım Holger yirmi altı L M G'lerde. Ama hasarı yükseltecek aparatlar takarsanız daha, daha iyi olur. İkincisi R M G'lerde sonlarda şu Mekon. Ama aparat takmadan kullanırsanız yani daha iyi olur bunda. Çok, çok hızlı ateşe, ateş eder bu. Pompalılarda vurucu. Ama şey olmadan, yani optik olmadan tak kullanırsanız daha iyi olur. Diğeri şu H S sıfır dört sıfır beş. Bu bunda bunda yani tüy ya, yarısı mermilerin adama gittiyse canını azaltır ama tümü gittiyse adamı öldürür tek atışta. Şu bir de pompalılarda şu R dokuz sıfır var. Bu, bu nişan alarak ateş etseniz bile iki defa ateş eder. Sonra tekrar basmalısınız. Ama iki atışında da adamı öldürür. Keskin nişancılarda artık elli iyidir ama aparat tak, takmazsanız yani kötüdür. Diğeri şu M M yirmi bir E B R var. Bunda şey, şey, o şey oluyor. Yani vurulunca çok, çok sarsılır ama yani iyidir. Yani vurulunca şa-, sarsılmayı düşürecek ek aparatlar takarsanız mükemmel olur. Bir de şu S R G yirmi M M. Bu da iyidir. Yani apa-, aparat meselesi yok bunda hiç. Yani iyi öldürür adamları. En kötüsünü göstereyim bir de. En kötü keskin nişancı da budur. Gerçekten çok kötü. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere.